Ticari oyun makineleri, tamir, bakım, profesyonel teknik servis hizmetleri İstanbul ve çevre illerde, ciro paylaşımlı ticari oyun makineleri kiralama, özel kurumlar, festival alanları, belediye tesisleri, askeri birlikler, üniversiteler,
Kabloyu unutuyoruz abi. Sen böyle aşağı gelen kablo.
langırt masaları, ciro paylaşımlı ücretsiz kiralama, boks makineleri ücretsiz kiralama, çocuk eğlence makineleri ücretsiz kiralama, bilardo masaları, havalı hokey masaları ücretsiz ciro paylaşımlı kiralama. Aynı zamanda dünya geneli anahtar teslim oyun salonları, bowling eğlence merkezleri, çarpışan araba pistleri, lunapark kurulumları firma bünyemizde gerçekleşmektedir. beş yüz otuz beş dokuz yüz seksen dokuz sıfır dört yirmi dokuz, beş yüz otuz yedi yedi yüz on sekiz sıfır yedi kırk yedi. Bütün işletmeci dostlarımıza hayırlı, bereketli kazançlar dileriz. Teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla.